Bugünkü videoda Google'un geliştirdiği yeni yapay zeka aracı NotebookLM ile tanışacağız. Google bu uygulamayı NotebookLM adıyla bizlere sundu ve artık Türkçe olarak da kullanılabiliyor. Özellikle öğrenciler, eğitimciler ve projeler üzerinde çalışan herkes için mükemmel bir araç haline geldi. Peki NotebookLM ne işe yarıyor? Bir konu ile ilgili elimizdeki kaynak dosyaları yüklüyorsunuz. İster bir YouTube videosu, ister bir ses dosyası, P D F veya bir web bağlantısı. Uygulama sizin için konuyla ilgili özetler, sık sorulan sorular, kronolojik bilgiler ve çok daha fazlasını hazırlıyor. Hatta sizin için bir podcast bile oluşturuyor ama maalesef şimdilik sadece İngilizce. Hadi şimdi NotebookLM nasıl kullanıyor ona geçelim. NotebookLM sayfasına girdiğiniz zaman linkini açıklamalarda paylaşacağım. Sizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada hemen şu oluştur butonuna bir kere basıyoruz. Ve bize böyle bir pencere geliyor kaynak yüklememiz için. Biz buraya öncelikle bir P D F dosyası ekleyebiliriz. Bunun için şuraya yüklemek istediğiniz dosya seçin dediği yere tıklıyoruz. Ve açılan sayfada P D F'imizi seçip aç diyoruz. P D F'imizi buraya ekledi. Gördüğünüz gibi sol tarafta hemen onu ekliyor. Daha sonra hemen bu yukarıda artı butonuna basıp başka kaynaklar ekleyebiliriz. Örneğin metin ekleyebiliriz. Ben Gemini'de oluşturduğum bir notu kopyalayıp buraya şimdi ekleyeceğim. Bu metni kopyalıyorum. NotebookLM'e gelip hemen bu aşağıda metni yapıştır var. Buraya tıklıyorum. Ve buraya metnimi yapıştırıp ekliyorum. İsterseniz bu kaynakları da isimlendirebiliyorsunuz. Eklediğim kaynaklar buraya listeleniyor gördüğünüz gibi. Ben buradaki şu, e, metnin yanındaki üç noktaya tıklayıp kaynağı yeniden adlandırdım. Buraya tıklayarak örneğin bunu Gemini'den aldım. Buraya Gemini yazıp kaydet diyorum. Artık kaynağımın adı Gemini oldu. E, isterseniz buraya bir YouTube videosu da ekleyebilirsiniz. Eklemek istediğiniz YouTube linkini kopyalayıp tekrar NotebookLM'e geliyorum ve yine buradaki artı butonuna basıp hemen şurada gördüğünüz gibi bağlantı adı altında web sitesi ve YouTube var. YouTube'u tıklayıp buraya YouTube linkimi yapıştırıp ekle diyorum. Sol tarafa geldi. Yine bunun adını da buradaki üç noktaya tıklayıp adını YouTube olarak değiştireceğim. Ya da bir web sayfası ekleyebiliriz. Yine kaynak ekleden bağlantı adı altında web sitesini tıklıyorum. Buraya linkimi tıklayıp ekle diyorum. Buradaki kaynak ekleme sınırı elli tane. Bu şekilde elliye kadar kaynak ekleyebilirsiniz. Kaynaklarınızı ekledikten sonra size bu gördüğünüz not defteri kılavuzu ekranı gelecek. Burada mesela S S S yazan yere ben tıkladığım zaman bana NotebookLM sıkça sorulan sorular oluşturacak. Bu yüklediğim kaynaklarla ilgili sıkça sorulan sorular oluşturacak. Bu biraz zaman alabilir kaynakların çoğunluğuna göre. Evet, şimdi böyle bir ekran geldi. Kontrol sistemi ve görüntü işleme sistemi hakkında sıkça sorulan sorular şeklinde. Burada sıkça sorulan sorular ve bunların cevapları mevcut. Yine aynı şekilde not defteri kılavuzuna tıkladığımız zaman çalışma kılavuzu. Bunu tıkladığımız zaman da bize bir tane çalışma kılavuzu hazırladı. Burada kısa sorular oluşturdu ve bunların cevaplarını verdi. Yine deneme soruları oluşturdu. Bu şekilde tekrar kılavuza gelirsek burada içindekiler kısmı var. Buraya tıkladığımız zaman da bu şekilde kaynaklara göre içindekiler bölümü oluşturdu. Burada kaynaklarımızda kısaca neler olduğunu görebiliriz. En güzel özelliği de bu yüklediğiniz kaynaklardan özet çıkarmak. Burada özet belgeye tıkladığınız zaman size kaynaklarınızı tarayıp bir özet çıkartıyor. Gördüğünüz gibi kaynakları tarayıp bize bu şekilde bir tane özet çıkardı. Bu da yine dediğim gibi öğrencileri için çok güzel bir özellik. Ve buranın en güzel özelliklerinden biri de siz bu yüklediğiniz kaynaklarla sohbet edebiliyorsunuz. Sohbet alanına geldiğiniz zaman herhangi bir şey sorduğunuz zaman NotebookLM size sadece yüklemiş olduğunuz kaynaklara bakarak cevap verecektir. Yine burada aramak istediğiniz bir şeyi hızlıca bulabilirsiniz. E, sohbet özelliğinde örneğin bir soru soralım. Buraya görüntü sistemleri, görüntü sistemleri nerelerde kullanılır? Sorumu sorup göndereceğim ve bu soruya yüklediğim kaynaklara bakarak cevap verecek. Evet, cevabı yüklediğimiz kaynaklara göre verdi. Sohbet özelliği de bu şekildeydi. Gelelim NotebookLM'in en güzel özelliğine. Not defteri kılavuzu tekrar tıkladık ve burada sesli özet var. Bunu oluştur dediğim zaman bize iki kişinin konuştuğu bir tane podcast oluşturacak. Bize yüklediğimiz kaynaklara göre on beş dakikalık bir podcast yayınladı.
Oh, yeah. Yeah. We're gonna be looking at television technology. But get this, we're using a
Gerçekten harika bir özellik. Fakat bu özellik şu an İngilizce, e, Türkçe özelliği geldiği zaman da istediğiniz şekilde yüklediğiniz kaynaklara göre çok güzel podcastler oluşturabilirsiniz. İsterseniz bu podcast'i buradan da indirebilirsiniz.